Selamlar Kova burçları, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Her zaman olduğu gibi ufak bir enerji okumasıyla başlayacağız açılımımıza. Bu video Güneş Kovalar, yani normal burcumuz, Ay Kovalar, Venüs Kovalar ve Yükselen Kovalar izleyebilirler. Hepsi de çok güzel uyumlanacaktır. Ya da acaba aklınızdaki kişi mi? Kova burcu, lütfen yorumlara yazın. Burası güvenli alan. Şimdi bakalım genel enerjinizde ne var ne yok. Kıskançlık kartı. Belki ilgilendiğiniz kişi veya hayatınızdaki kişi veya eski sevgiliniz bir takım insanlarla görüşüyor mu veya üçüncü kişiler olayın içine dahil mi diye bir kıskançlık, yani hani bir merak duygusu içerisinde olabilirsiniz. İşte normalde bana böyle davranmazdı ama acaba hayatında başka biri mi var? Ondan sonra işte ben kendime odaklandığım sırada başka birini mi buldu veya görüşüyor mu birileriyle? Hani bu bilgiyi alamamakla alakalı üzerinizde bir enerji var gibi. Eğer uyumlandıysanız doğru yerdesiniz demektir. Bir bakalım ne var ne yok aklınızdaki kişinin hisleri, duyguları, eylemleri. Evet, bir bakalım. Bu arada sanki sizde bir yay etkisi de var bir kısmınızda ve yengeç etkisi de olabilir. Aklınızdaki kişide de Başak ve Oğlak enerjisi aldım. Bir kısmınızda da sanki böyle bir terazi gibi. Şimdi aklınızdaki kişi, ilgilendiğiniz kişi, bakın kupa dokuzlusu modunda. Kupa dokuzlusu nasıl bir kart? Bakın yalnız o keyfi yerinde, hani ununu elemiş, eleğine asmış modunda. Yani bu kişi böyle bekarlık sultanlıktır. Ben işte sen gittin ya ben nasıl güzelleştim <laughs> modunda olabilir. O yüzden böyle hani şey gibi. Sanki böyle hani yokluğunuzu çok arıyor gibi değil açıkça söylemek gerekirse. Biraz böyle yalnızlığından mutlu. Yani yalnız olarak işte belki insanlarla flörtleşiyordur vesaire ama yalnız olarak hani sizden uzak kaldığı o süreçte keyfinin yerinde olduğunu söylemek mümkün. Size baktığımda da değnek konusu. Bu ilişkinin yükünü kaldıramayacak kadar çok fazla sorumluluğunuz var. Yani bu size ağır geliyor. Bazen olur ya hani ilişkiye hazır olmadığınız süreçler olur. Bu kişide de aynen böyle bir süreç yaşıyor olabilirsiniz. Yani hani bakın 10 tane değnek taşıyor bu kişi. Ama hani şöyle şu yokuşu çıkacak. Hani uzun da bir alan. Ama neredeyse vardı. Aslında az kaldı. Yani bu yolunuzun az kaldığını gösteren bir takım durumlar var. Şimdi aklınızdaki kişi bakın değnek kraliçesi moduyla eylemsel olarak şey gibi kendinden çok emin. Hani ben elimi sallasam 50'si. İşte böyle gerçekten karizmatik bir enerjisi olabilir bu kişinin. Hani cinsiyet fark etmez. Ve böyle şey gibi.
Hani böyle yaşam enerjisi yüksek, hayattan aldığı keyif enerjisi yüksek, tutkularının peşinden giden, hani kendine gerçekten emin olan bir karakterden bahsediyoruz burada. Şimdi ama hani değnek kraliçesinin şey modu da vardır yani. Bakın orada bir değnek var. O değnek birinin kafasına da gelebilir. O yüzden biraz ondan çekiniyor, korkuyor olabilirsiniz ve enerjileriniz sanki şu sıra pek eşleşmiyor olabilir. Size baktığımda ise kupa yedilisiyle aslında kupa yedilisi kartı bakın. Ya böyle çok karar veremiyorsunuz. O da olabilir, bu da olabilir ve çok hayal aleminde geziyor gibisiniz birazcık açıkça söylemek gerekirse. Yani böyle hayal kuruyorsunuz, o hayallerinize o kişiyi dahil ediyorsunuz ama belki o kişi hayatınızda yok veya onun hiç kafasında öyle bir düşünce yok. Yani burada biraz gerçekçiliğe yönelmeniz iyi olabilir. Çünkü bu kart geldiğinde böyle hayal kırıklığı yaşama olasılıkları çok yüksek oluyor. Yani karşı taraf nerede, siz neredesiniz hani. O yüzden birazcık dikkat etmekte fayda var sevgili kovalar. Çünkü hani üzülmenizi istemem bu kart birazcık çünkü sonrasında beklentilerinizin eşleşmemesine sebep olabiliyor. Şimdi değnek dokuzlusu kartı, şimdi tavsiye kartı seçtim size. Değnek dokuzlusu kartı geldi. Değnek dokuzlusu da şöyle diyor aslında. Yani sen geçmişte evet bir şeyler yaşadın. Hani belki belli travmaların olduğu, yaşanmışlıkların olduğu vesaire vesaire. Ama artık bunu geleceğindeki insanlara, yani bu kişiye mal edemezsin. Buradan dersini alıp atacağın adımları sağlam atmalısın. Yani mesela işte ilişkiye hazır değilseniz bu kişiyle iletişime geçmemelisiniz o zaman. Çünkü bu kişi hani zaten kendinden emin birisi ve hani muhtemelen çevresi geniş bir karakter olabilir. Yani çünkü çok aurasının güçlü olduğunu düşünüyorum. Değnek kraliçesi şeydir, bu ateş elementi. Yani haritasında o etki olmasına gerek yok. Tarot'tan bahsediyorum. Şey gibi böyle hani güneş gibi parlar. Etrafındaki insanlara böyle o cazibesini kolayca kullanabilen bir karakterdir. Hani insanlara böyle ulaşmakla alakalı bir probleminin olduğunu sanmıyorum. Ama değnek dokuzusu size şunu söylüyor. Siz o zaman adımınızı attığınızda sağlam bir şey olmalı. Yoksa elle tutulur bir şey olmayacaktır. Şimdi gelecek hanesine baktığımda da şimdi bir taraf böyle şey olabilir. Özellikle sizin tarafınızdan belki bu olabilir. Çünkü zaten aklınızdaki kişi değnek kraliçesi moduna değnek prensi sizsiniz gibi düşünüyorum. Yani haritanızda bir ateş etkisi olabilir sizin. Böyle şey hani flörtleşmeye açık olduğunuz, belki bu kişiyle, belki de hani muhtemelen bu kişiyle alakalı hani biraz böyle daha flörtleşmeye veya ilgiye açık olduğunuz, bu kişiyi arzulamaya, tutkulanmaya açık olduğunuz bir sürece girecek olabilirsiniz. Ama bir yandan da hem bu ilişki için hem de sizin hayatınızdaki diğer gelişmeler için, özellikle maddi gündemleriniz için çok çalıştığınız bir süreçte olacaksınız. Gerçekten çok çabalayacaksınız. Bu kişiyi elde etmek için, yani onun hayatına tekrar girmek istiyorsanız, iletişimsizseniz veya hayatınızdaysa erişemiyorsanız çok çabalayıp bu kişiye ulaşmanız gerekebilir ve bu kişi gerçekten çok gönülsüz olabilir. Hani şey gibi yani tamam öyle mi yaptın o zaman okey. Yani bu sefer benden o karşılığı bulamayacaksın dediği bir süreç olabilir. Kupa dörtlüsü bu kişinin size karşı gönülsüz olabileceğini gösteriyor. O yüzden şunu söylüyorum aslında. Adımlarınızı sağlam atmakta fayda var. Bu kişiye sunabileceğiniz gerçekten onun beklentileriyle eşleşen, ki bunu hani biliyorsunuzdur az çok her ilişkideki Dinamikleri veya hani ayrılma sebebiniz, ayrıldıysanız ayrılma sebebiniz neyse, ilişki içerisindeyseniz ilişkideki o dinamikler neyse, kavga sebepleri neyse, hani az çok onun neye ihtiyacı olduğunu biliyorsunuzdur. Büyük hamleler yapmanız lazım. Mesela görüşmekse atlayıp gitmek. İşte ne bileyim özür dilemekse mesela hiç özür dilemiyorsunuzdur. Hani öyle bir karakteriniz varsa o zaman artık o özrü dilemek. Teşekkür etmekse teşekkür etmek. Seni seviyorum kelimesini kullanmadıysanız bunu kullanmak artık gibi. Hani her ilişkinin dinamiği farklıdır. Yani cesur bir hamle yapmanız gerekiyor ve bunu artık geçmişteki o şeyleri analiz ederek yapmanız gerekiyor. Yani korkup arkasına sığınırsanız bir şeylerin o zaman bu kişi de gönülsüz olmaya devam edecektir. Bunu bilmekte fayda var diye düşünüyorum. Aklınızdaki kişiden bir adım gelir mi? Ona bakın. Ya ben çok bir adımlık bir durum göremiyorum açıkçası. Çünkü çok gönülsüz gördüm ama yine de bir soralım. Adettendir. Yok yani ben adım geleceğini düşünmüyorum. Bakın değnek dörtlüsü, bu kişi rahat. Yani hani o rahat alanından çıkmak istemiyor. Zaten keyfi yerinde olabilir. O yüzden atacağınız adımları çok güzel bir şekilde düşünüp atmanızda fayda var diyorum. Işık olsun, şifa olsun. Şimdi bir tane de melek kartı seçeceğim. Bakalım aklınızdan bir soru tutun, ona rehber olabilecek mi, cevap olabilecek mi? Böylelikle değerlendirmiş olursunuz. Şimdi bakalım, odaklanalım. Tuttunuz mu? Peki tuttunuz diye düşünüyorum. Başardın kartı gelmiş. Belki böyle kariyer hedefleriniz noktasında bir takım şeyler veya kendinizle alakalı yüzleşmeniz gerekenlerle alakalı bir durum varsa başardın kartı gelmiş. Artık zirvedesin ve her şey geride kaldı. Hak ettiğin pırıl pırıl zirvenin tadını çıkar. Şimdi mesela değnek onlusu gelmişti ya, neredeyse vardınız demiştim. Yani o yüklerinizi artık hafifletebilirsiniz. Bir şeyler böyle tıkır tıkır işleyeceği raddeye geliyor olabilir. Yani mesela bu kişiyi işten dolayı ihmal ettiyseniz yani artık işinizi dengelemenin bir yolunu bulabilirsiniz. Bu konuda biraz rahatlama yaşayabilirsiniz olarak görüyorum. Işık olsun, şifa olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.